Wow, şu arabaya bak Emir Buğra, nasıl güzel.
Bu arabaların kapalı açılıyor.
Öyle mi? Aç bakayım. Çok güzelmiş.
Ön kaputu da açılıyor.
Ön kaputu da motorunu görüyorum. Bagajı da mı açılıyor? Çok güzel bir arabaymış. Şimdi de bir tosbağa arabası geliyor. Nasıl hızlı bir araba. Bakalım. Hop, yokuş yukarı nasıl çıktı öyle Emir Buğra, yakaladın mı? Çok güzel bir araba. Şimdi başka arabalara bakalım. Şimdi de bir Lamborghini yarış arabası gönderiyorum. Yokuş yukarı nasıl çıkacak bakalım. İşte böyle çok hızlı çıktı. Bir tane arazi aracı. Wow! Şimdi de bir kamyon geliyor. <laughs> Bakalım burada başka hangi arabalar varmış? Işıklı, farları yanan bir itfaiye arabası. Hadi Emir Buğra'ya doğru yokuş yukarı gitsin. Çok hızlı bir itfaiye arabası Emir Buğra. Traktör. Traktörümüzü de Emir Buğra'ya doğru gönderelim. Nasıl hızlı Emir Buğra bu böyle? Wow! Zor yakaladın ya sen onu. Aa, burada bir tane daha itfaiye arabası varmış. İtfaiye arabamızda yokuş yukarı Emir Buğra'ya doğru gitsin bakalım. Yakaladın mı?
Fire truck.
Evet anneciğim, fire truck, doğru. Bakalım burada hangi arabalarımız kalmış? Emir Buğra'ya doğru bir polis arabası gidiyor. Nasıl hızlı bir bakalım. Yokuş yukarı gitsin bakalım. Emir Buğra, zor mu yakaladın yoksa? Hadi bakalım.
Polis car bunun adı.
Evet, polis car, doğru bildin. Şimdi de sıradaki araba gelsin. Bakalım Lamborghini nasıl gidecekmiş?
Bunun adı Race Car.
Race car, yarış arabası, doğru bildin anneciğim. Bakalım sırada hangisi olsun? Seçemedim. Emir Buğra gibi yapayım. Hangisi olsun, hangisi olsun? İşte bu olsun. Şimdi de bir canavar kamyon gidiyor Emir Buğra'ya doğru. Bakalım yokuş yukarı nasıl çıkacakmış? Wow, işte böyle. Ne yapıyorsun sen öyle? Sen Pac-Man mi oldun yoksa?
Pac-Man geliyor.
Hadi bakalım Pac-Man, bizim mavi arabamızı koy kasanın içerisine. <laughs> Çok komiksin Emir Buğra. Beton mikseri nasıl geliyormuş bakalım Emir Buğra'ya doğru. Wow, yakaladın mı? Ya ne yapıyorsun sen öyle? Seni gidi yaramaz Pac-Man. Koy bakalım beton mikserini yerine.
İki tane birbirinden güzel polis arabası. Şuna bak Emir Buğra, çok güzel görünüyorlar. Şimdi bu iki polis arabasını yarıştırıyoruz. Hadi bakalım nasıl geliyorlarmış. Yokuş yukarı gitsinler bakalım. Bordo olan kazandı, siyah olan da burada kaldı. Emir Buğra da ikisini de aldı ve götürdü. Pac-Man götürdü diyecektik değil mi?
Polis car.
Evet, polis car. Ne yapıyorsun Pac-Man öyle sen? Şimdi de bir polis çekici arabamızı gönderiyoruz Emir Buğra'ya doğru. Bakalım nasıl hızlıymış bu araba ya. Yokuş yukarı gitsin diyecektim. Emir Buğra hemen yakaladı. Pac-Man hemen yakaladı. Sen çok fazla seyrediyorsun Pac-Man bence. Pac-Man öyle mi yapıyor yoksa? Sen çok güzel bir Pac-Man olmuşsun ya. <laughs> Bir tane inşaat arabası göndereceğim Emir Buğra'ya şimdi. Yokuş yukarı nasıl gider acaba bu araba ya? Bir tane kepçe geliyor Emir Buğra, tut bakalım. Pac-Man yakaladın mı sen bizim kepçemizi? Koy bakalım onu da yerine. Kocaman bir beton mikseri göndereceğim Emir Buğra'ya. Bakalım yakalayabilecek mi acaba ya? Geliyor bakalım. Kandırdım seni. Bir daha gönderiyor. Ya gene kandırdım. Gelsin bakalım sana beton mikseri. Kocaman beton mikserini bile Pac-Man yakaladı ya. Koy bakalım anneciğim. Pac-Man acaba bu uçağı yakalayabilecek mi? Bu uçak çok hızlı. Nasıl yakalayacak bir bakalım. Geliyor geliyor. Wow, çok hızlı gitti ama Pac-Man bunu da yakaladı ya. <laughs> Bakalım bu sefer Emir Buğra bunu yakalayabilecek mi? Polis arabası sana doğru geliyor Emir Buğra. Yakaladın mı? Çok kocaman bir polis arabası. Ya sen gene bir Pac-Man oldun. Koy bakalım. Şimdi de bir kamyon mu? Bakalım nasıl gelecek? Kandırdım, gelmedi sana doğru, yakalayamadın ki. Bir daha göndereceğim sana. Bakalım. Bu sefer kandırayım mı kandırmayayım mı? Kandırmadım. Emir Buğra da yakaladı. Gene mi Pac-Man oldun? Artık yeter ya. Pac-Man olma sen. Emir Buğra ol. Hadi koy bakalım. Kocaman bir itfaiye mi? Şuna bak Emir Buğra, nasıl bir şey bu? Sirenleri de çalışıyordu. Şuradan bir açayım bakayım sirenlerini. Çok güzel. Acaba bu yokuş yukarı nasıl gider? Yakalayacak mısın? Attım. Gelmedi sana doğru, seni kandırdım. Bir daha göndereceğim. Kocaman arabayı nasıl yakaladın sen öyle? Ağır mı? Koy koy, yorulma. Hadi koy anneciğim.
Kocaman bir ambulans göndereceğim Emir Buğra'ya ama önce sirenlerini çalmak istiyorum. Çok hızlı bir araba bu. Bakalım şuradan bir önce sirenlerini çalayım. Emir Buğra yakalayabilecek mi bakalım. Gönderdim, yakala bakalım Emir Buğra. Zor yakaladın bence, çok ağır bir araba değil mi? Kocaman renkli bir kafes arabası. Hem vinç hem kafes arabası. Bakalım nasıl hızlı gidiyor mu bu? Gönderdim Emir Buğra, yakalasın bakalım. Hemen orada bekliyormuş, yakalayıverdi arabayı.
Dinozor kamyon geliyor.
Gelsin bakalım. Oo, nasıl bir kamyonmuş ya böyle, çok güzel.
Dinozor kamyon.
Çok beğendim Emir Buğra ben bunu.
Eskavatör geliyor.
Gelsin bakalım. Dinozor bir ekskavatör mü? Oo, çok güzel.
Tır geliyor.
Wow, nasıl bir tır Emir Buğra bu? Çok hızlı kocaman bir tır. Emir Buğra ne yaptın öyle?
Sesli bir itfaiye geliyor.
Aa, beni çekti, çok korktum ya. Nasıl bir itfaiye arabasıdır böyle?
Dede, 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 dede.
Sesli ışıklı bir itfaiye arabası. Hortumu da var burada. Çok güzel, yedek merdivenini de koymuşlar. Harika bir arabaymış.
Koltuğu bile var. Koltuğu bile var.
Evet, buraya da itfaiyeci oturuyor sanırım. Buradaki merdiveni döndürmek için değil mi? Çok beğendim bu arabayı Emir Buğra ben. Aa, evet, merdiveni yüksek binalardaki yangınları söndürmek için. Evet, değil mi? Hortumu da var. Buraya da bir tane itfaiyeci koyarız. Çok güzel olur.